Levrek gibi ama.
Levrek levrek. Üstünde mi? Alperen nasıl hissettiriyor?
Güzel abi.
Güzel mi?
Aynen abi.
Ne diyorsun, levrek mi?
Bakalım levrek gibi ama belli olmaz.
Hadi bakalım. Bana da levrek gibi geldi de. Granyoz olsa zaten direkt yürürdü. Yaklaştı mı?
Şu maviyle alışıyorsan daha iyi.
Ayna vermeye. Daha henüz vermedi ayna. Alperen yapıyorsun bu sporu ya. Oo vatoz. Vatoz.
Vatoz mu?
Tamam. Ben vatoz olarak gördüm. Evet. Ama yok, vatoz değil.
Değil değil değil.
Gel gel gel, levrek levrek.
Gel levrek. Polat kaç, Polat kaç.
Oy.
Polat dur.
Çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Hey maşallah, hey maşallah. Ya kanat gibi açıldı.
Abi.
Ben o yüzden vatoz dedim ama abim helal olsun.
Şaka abi. Vallahi güzel oldu.
Arkadaşlar bir saniye hemen göstereyim şöyle.
Of eyvallah abi. Bu rekor galiba.
Oy maşallah.
Hareketli olsun kardeşim.
Çok güzel. Şunun güzelliğine bakın ya. Hey maşallah. Bereketli, bereketli olsun Alperen.
Ama sağ ol abi. Ama aynı levrek gibi dedim ya.
Aynen aynen. Başka ihtimal yoktu zaten.
Neyle aldın kanka? Sübi. Of be.
Tekrar şöyle yakından çekelim.
Gel. Ama bak yaralı hep hayvanları abi.
Ha, saldırmışlar mı?
Bak şu kuyruk yaralı.
Aynen şurada var.
Arkasında olmuş orada değil mi? Sağ şey herhalde değil mi?
Hey maşallah.
Güzel yine 2,5 kilosu var herhalde. 2.
Aynen. Aynen. Tartı olsa tartardık ama maalesef yok.
Aynen abi.
İkisi kesin de altın üstünü bilmem.
Bunda diş yok değil mi?
Şu ağzını aç bakalım ne gömmüş. Gözüküyor mu hiç? Oo, yutmuş vallahi.
Yutmuş ya. Ama hareketler aynı şey hareketiydi abi. Levrek hareketiydi.
Aynen. Ya zaten granyoz olsa direkt kalamayı alıp yürümüştü.
Sübye. Aynen abi.
Çok güzel. Direkt şubiye. Ama sen de yemi öyle bir yakışıklı yaptın ki.
Güzeldi değil mi abi?
Ya çok güzel. Arkadaşlar Alperen Zoka'yla at çek yaparak sübye aldı.
Sübye aldık.
3 parça aldı. 2 parça 3 parça kaçırdı. Ama yem yaptık.
Yem yaptık. Sonuç bu.
Aynen çok güzel. Çok güzel. Of of çok güzel.
Çıkartabileceğim mi yine?
Herkese rast gelsin arkadaşlar. Görüşürüz.